Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ev antrenmanlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, farkındayım, yaklaşık 1-1,5 hafta bir ara verdiğim süreç oldu. Ama eminim ki buna değecektir. Birbirinden etkili 4 farklı egzersiz planladım sizler için. Ve bu egzersizler sizin sırt bölgenizi, ki bugün işleyeceğimiz kas grubu sırt antrenmanı olacak. İnce ince işleyeceğiz. Evde kullanacağımız ekipmanlar zaten dumbbell'ın biliyordunuz, klasik var. Öte yandan bir tane havlum var arkadaşlar. Ondan sonra da zaten ev antrenmanında sıkça kullandığım bir tane Vilado sopası var arkadaşlar. Bunun ne işe yarayacak diye merak edenler ikinci harekette cevabını alacaktır. Videoya geçmeden önce de sizlerden güzel bir like bekliyorum. Beğeninizi esirgemeyin bu videoya ki diğer antrenman videoları da vakit kaybetmeden sizlerin karşısında olsun. O zaman ben ilk hareketimle başlıyorum. Zaten dumbbell ve sırt antrenmanı dediğimizde ilk hareketimiz güzel bir row hareketi arkadaşlar. Hareketin formuna gelecek olursak arkadaşlar, bu şekilde dizlerimi hafif kırıyorum. Kalçamı bu şekilde bırakıyorum ama formum asla, hele ağır kilolarda bu şekilde durmamalı. En iyi formu bu şekilde elde ediyorum. Dumbbell'lar yan tarafta, sırtımı hissederek sıkıştırıyorum hareketi. Bu hareketi 3 set 10-12 tekrar arası uygulayabilirsiniz. Evet, düzeneğimi kurdum ve geldim. İkinci hareketim inverted row egzersizi arkadaşlar. Bu egzersiz genelde spor salonunda barfix egzersizini çıkaramayan yeni başlayan arkadaşların uygulayacağı bir harekettir. Ama siz gerçekten evde de kesinlikle barfix kadar geliştireceğine eminim. Tabii en kısa zamanda bir barfix barı edinmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü burada yaparken hareketi sakatlık çıkabilir. Kullandığınız sopa sağlam olması lazım. Ondan sonra sandalyede gördüğünüz gibi burada ağırlık koydum ki herhangi bir oynayıp beni düşürme imkanı olmasın diye, oradan baskı uygulasın diye. Üçüncü de hareketi uygularken sonra bayağı bir vücut ağırlığımı vereceğim. Bu taraflardan değil de ne kadar ortadan tutarsam sopanın kırılma ihtimali o kadar artıyor. Böyle çektiğimde bile esniyor ama şuralardan doğru, hani sandalyenin en ucundan tutarsam eğer egzersiz için, ve tabii ayaklarımı hafif kırabilirim, uzatabilirim. Bu şekilde kendimi yukarı doğru çekip yavaşça indiriyorum. Yavaş indiriş çok önemli. Çektim kendimi.
Neredeyse 5 tekrar yaptım ama gerçekten tabii içimde biraz bunun kırılacağı, düşeceğim korkusu da olduğundan güzel bir gerçekten nabzımı yükseltti. Sırtımı güzel hissettim. Şöyle ufak da bir poz vereyim. Zaten spor atletimi ben boşuna giymedim. Gerçekten sizi sırtınızı, bu kanat kas gruplarınızı geliştirecek sağlam hareketlerin en başında geliyor arkadaşlar. O zaman bu hareketi uyguladıktan sonra yaklaşık yine bir dakika falan dinlenebilirsiniz set araları. Ondan sonra da 3. egzersizimde karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet, geldik. Bunu aslında pek sırt egzersizi diyemem ama gerçekten bu sırt pozu verdiğimde, özellikle şöyle poz verdiğimde omuzu sırttan ayıran büyük güzel bir kas grubu olan arka omuz kas grubu var. Bunun için reverse dumbbell fly egzersizini yapacağım arkadaşlar. Bu egzersiz ayakta böyle omuz için fly yaptığımız gibi değil. Yine aynı şekilde row pozisyonunu aldım, bu şekilde. Dumbbell'lar yine bu şekilde duruyor. Şöyle yanlarda değil, iyice öne getiriyorum. Buradan sonra tabii çarpmaması lazım ki dumbbell. Şu şekilde dumbbell'ları yana doğru açıyorum. Bu harekette fazla ağır kilo girmenize gerek yok arkadaşlar. Hareketi ve kaslarınızı iyi çalıştırıp hissetmeniz lazım. Bunu nasıl daha iyi yapabilirim diye soruyorsanız bir alternatifim daha var. Alternatif dediğim yine aynı hareket ama yine sandalyemi aldım. İyice bir ortalıyorum. Bu şekilde neredeyse en uca kadar geliyor kalçam. Ve dumbbell'lar aşağıda. Ben de neredeyse dizlerime kadar göğsümü yaslıyorum. Ondan sonra dumbbell'ları alıp bu şekilde sıkıştırma egzersizini yapıyorum. Üçüncü egzersizim de bu şekildeydi. Kaldı alt sırt kas grubu yapmamız. Tabii ki de evde deadlift yapamayacağım alt sırt için ağır kilo. Ki dumbbell'larım da hafif kilo olduğunu varsayıyorsam. Bunun için de size güzel bir hareket göstereceğim. Takipte kalın. Sıradaki hareketimiz geliyor. Geldik dördüncü ve son hareketimize arkadaşlar. Biraz garip bir hareket. Uygulaması aslında biraz pratik istiyor. Gördüğünüz gibi yere matımı, havlumu vesaire bir şey serdim. Bir tane de havlum var. Havlusuz da yapılabiliyor aynı şekilde. Yüzüstü uzanıyorum. Havluyu böyle durmayacak. Direkt havluyu gerdirdim. Kollarım düz. Buradan kendimi yukarı doğru kaldırıyorum. Alt sırt kaslarımı sıkıştırıyorum iyice. Bunu hissedeceksiniz de zaten.
Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Beni iyi izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Programı uyguladığınızda yorumlarda da belirtin. Bakalım memnun kaldınız mı? Ki zannetmiyorum memnun kalmayacağınıza. Hoşça kalın.